Şu anda Muratpaşa'mızda coşkuyla alkışlıyor. Hoş geldiniz diyoruz. Evet. Evet, bu tabloyu coşkuyla alkışlıyoruz. Yine ustaların ustası Kemal Yılmaz ustamıza.
Muratpaşa'mız bir spor kentidir. Spor kenti, sanat kenti, kültür kenti ve hizmet kenti olmaya devam edeceğiz. Orhan Okulu Muratpaşa gibi çalışıyor. Muratpaşa'da Orhan Okulu gibi çalışıyor. Bakın 36 yaşında, önümüzdeki yıllarda inşallah Allah'tan kaza, bela, sakatlık, mühim bir şey olmaz ise bu altın kemeri alıp daimi olarak da Antalya'ya getirecektir. Hiçbir şüphem yok.
Kırkpınar Fatihi, Paşa'nın aslanı Orhan Okulu'yu coşkulu alkışlarınızla.
İnşallah önümüzdeki hedeflerimiz Kırkpınar'da 3 yıl bu altın kemeri alıp ebedi sahibi olmak. İnşallah bunu da Muratpaşa Belediye'mizde başaracağımıza inanıyorum ben.